Merhaba dostlarım, ben Neo. İnsanlıktan Utanmama Challenge Hard Mode bölüm 67 ile hepinize iyi seyirler.
TOKİ tarafından 20 yıl ödemeli, çok cüzi faizlerle 20 yıl ödemeli istedikleri şekilde evleri tekrar yapılacak. Evet. Yani ben şunu söylüyorum, çok eski evi olan vatandaşlar, yani bunu söylemek belki doğru değil ama keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler diye düşünüyorum.
Bu videoyu ilk izlediğimde kulaklarıma inanamadım, biliyor musunuz? Hatta videonun başlığına baktığımda belediye başkanının böyle içinin sızladığını ve ya keşke benim evim yansaydı dediğini düşündüm. Videoyu izledikten sonra ise ne diyeceğimi şaşırdım. Birincisi, bu olayı, bu felaketi gülerek anlatmak ne demek ya? İnsanların evleri yandı, hayvanları telef oldu, belki ailelerinden birileri vefat etti veya ailelerinden birilerinde kalıcı yanık izleri oluştu. Ve bu olayı nasıl olur da gülerek anlatabiliyorsun ya? Gerçekten artık ne diyeceğimi şaşırıyorum. Neymiş efendim? TOKİ tarafından 20 yıl geri ödemeli ev yapılacakmış. Oo, inanılmaz. Gerçekten alkışlıyoruz ayakta. Bu insanların gerçekten buna sevineceğini falan mı düşünüyorsunuz? Bu nasıl bir açıklama? Bir ev yandığında sadece insanlar maddi zarar mı görüyor zannediyorsunuz? İnsanların anıları gidiyor, yaşanmışlıklar gidiyor. O evi kendi emekleriyle yaptıkları için o mutluluk gidiyor. Düzenleri yok oluyor. Ben hiçbir aklı başında bir insanın evi yandığında onlara yeni bir ev verildiğinde, ki paralı bir şekilde veriliyor, ona da geleceğim birazdan. Ya keşke benim de evim yansaydı diye saçma sapan bir düşünceye gireceğine inanmıyorum. İnsanların neredeyse kendi ailesinden gördüğü hayvanları telef oldu ya. İstersen villa yap havuzlu, yine de çok sevineceklerini düşünmüyorum. Ve tabii ki de zaten yapılması gerekiyor. Onlarca insanın evi yanmış. Bu insanlar sokakta mı kalacaklar? Bu insanlar neden vergi veriyorlar? Bu insanlar neden tarlada çalışıyorlar? Bu insanlar neden bir şey alırken katkı payı veriyorlar? Tabii ki evleri yapılması gerekiyor. Bu evler sigortalı değil mi? Her evin zaten devlet tarafından sigortalı olması gerekiyor bir doğal afette vesaire yeniden yapılabilmesi için. Hatta bırak TOKİ evlerini, o evin aynısı yapılması gerekiyor. Ya bir de böyle gülerek sanki inanılmaz bir şey yapıyorlar gibi anlatmaları yok mu? Beni o delirtiyor ya. Bunu bilinçli bir şekilde yapıyor. Bildiğim bilinçli ya. Hayır, bir de bunu yapan belediye başkanı, o bölgenin belediye başkanı. Senin halkının hayvanları telef olmuş, bütün ev kül olmuş. İnsanlar ağlamaktan belki günlerdir uyuyamıyorlar. Psikolojileri bozulmuş. Ev vereceğiz, evi yanmayanlar keşke bizim evimiz yansaydı diyecekler. Ya <laughs> aklımı kaybedeceğim gerçekten bak. Geç.
Suriye'ye açılan Öncüpınar sınır kapısı Türkiye'de yaşayan Suriyelilerle doldu. Bayramı terk etmek zorunda kaldıkları ülkelerinde geçirmek için sıraya girdiler.
Lan her sene Suriyelilerin <laughs> bayram tatili için eve dönmelerine sanırım bir tek ben gıcık olmuyorumdur ya. Güzel kardeşim, madem bayram için evinize dönebiliyorsunuz, demek ki orada savaş falan yok. Çünkü her sene 3 kere her bayramda sürekli olarak tatile gidiyorsunuz. Hani savaş bölgesinden kaçmıştınız? Hani ülkeniz çok zor durumdaydı? Hani evinizi bombalıyorlardı? Yani Suriye'de yaşayan insanların bile bir kısmı savaş olduğuna inanmıyor bu arada. Geçen bir belgesel izledim, oradan biliyorum. Hayır, Suriye'de bir sıkıntı yok falan diyorlar. Şey diyebilirsiniz, onlar Esad yanlışıdır vesaire diyebilirsiniz. Öyle de olabilir, ona da bir şey demiyorum. Sonuç olarak Suriye'de yaşayan bir insan değilim. Sadece bu insanların canının istediği zaman sınırdan geçip canının istediği zaman hiçbir bahane olmadan tekrardan Türkiye'ye dönmeleri sadece gıcığıma gidiyor yani, bu kadar. Başka bir derdim, başka bir sıkıntım yok. Ülkemizde sadece kayıtlı olan 5 milyon Suriyeli var. 5 milyon. Yıllar önceki videolarımda da söyledim, yine söyleyeyim. Ben bunların büyük bir çoğunluğunun kesinlikle savaş bölgesinden falan kaçtığına inanmıyorum. O yüzden zaten insanlar Suriyelilerden bu kadar rahatsız. O sebepten ötürü zaten insanlar Suriyeliler gitsin vesaire diyorlar. Çünkü ne kadar Suriye'de boş beleş insan varsa hepsi bizim ülkemizde. Bak Avrupa'ya ne kadar güzel sistem uyguluyorlar. Sınır bölgesine çadır kurmuşlar, Suriyelileri tek tek içeri alıyorlar. Araştırıyorlar, bakıyorlar gerçekten savaş bölgesinden mi kaçtı, gerçekten zor durumda mı, ne iş yapıyor, bu adam terörist mi, bu adam bombacı mı, bu adam hırsız mı? Bunların hepsine bakarak ülkesine alıyor ki yarın bir gün sıkıntı çıkmasın. Sınır bölgesi çocuk parkına döndü, önüne gelen geçiyor. Herhalde ben de istesem şu anda Suriye'ye rahat bir şekilde gidip gelebilirim diye düşünüyorum. Ki bunun en basit örneği de Afganlar. Afganlar da daha geçen gün videoları falan yayıldı zaten. Bildiğin kamyonlarla sınır bölgesinden direkt olarak Türkiye'ye giriş yapıyorlar. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya arkadaş, bu insanların 5 sene sonra darbe yapmayacağını nereden biliyorsunuz? Bu insanların özel eğitimli asker olmadığını nereden biliyorsunuz? Böyle bir şey olabilir mi? Bir ülkeye elini kolunu sallayarak girememen gerekiyor. Bu çok büyük bir problem. Onlar bizim Müslüman, onlar bizim din kardeşimiz diyerek bütün önüne geleni ülkeye almak ne demek? Bunun sonuçları bize çok ciddi şekilde pahalıya mal olabilir. Şu andaki sonuçlarını saymıyorum bile. Öyle sıkıntılar yaşayabiliriz ki bunlara gülüp geçeriz yani şu an yaşadığımız sorunlara. İşsizlik olsun, kiraların artması olsun, sokakta dilenmeleri olsun, bunları umursamazsınız bile. O kadar daha büyük büyük sorunlardan bahsediyorum. Neyse, göreceğiz. Birkaç sene sonra göreceğiz. Umarım bu dediklerim çıkmaz. Umarım benim tahminlerimin hepsi yanlıştır da inanılmaz büyük problemler yaşamayız bu iyi niyetimizden dolayı. Gerçi iyi niyetimizden dolayı da bunları almadığımızı düşünüyorum. Sebebini herkes çok iyi biliyor da ona da geliriz bir gün. Geç.
Geliyorlar.
Onlar
Evet, evet, evet.
onlar laf atıyor değil mi önce ona?
Aynen, ne bakıyorsun lan diye.
Ne bakıyorsun diye.
Ben çıkartıyorum zaten.
Ha.
Lan nasıl bir ülke olduk, siz neyden cesaret alıyorsunuz? Silah taşımak bu kadar mı kolay ya? Yan baktın diye silah gösteriyor. Bu tipler yüzünden insanlar sokağa çıkamaz oldu. Yarın bir gün birisi çatar da beni sağda solda vururlar diye insanlar sokağa çıkmıyor. Bak şu anda bir polis amirine denk gelmiş. Polis amiri muhtemelen gerekeni yapmıştır zaten. Bayağı yüksek cezalar almıştır. Ama normal bir vatandaşa denk gelseydi ne olacaktı? Olay büyüseydi silahını çekip vuracaktı muhtemelen. İnsanın canı bu kadar mı ucuz arkadaş yani? Hani her şeyi geçtim, ekonomiyi, şuyu buyu. Gerçekten canımız bu kadar mı ucuz ya? Her an bir ipin üzerinde yürüyormuşuz gibi geliyor. Düşünsenize sokağa çıkıyorsunuz, böyle bir insanla 2 saniye göz göze geliyorsunuz. Bana neden yan baktın diyerek sizi bıçaklıyor. Bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Bence olmamalı. Her kim olursa olsun şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Dağdaki Teröristle sokakta cebinde silahla gezen terörist arasında benim gözümde hiçbir fark yok. Hatta bence sokaktaki daha tehlikeli. Direkt sivil halka hedef alıyor. Dağdakiler de bunu yapıyor bazen, o ayrı bir konu da. Sokaktaki her türlü daha tehlikeli. Çünkü her an karşınıza çıkabilir. Yan masanızda oturan bir insan olabilir, alt komşunuz olabilir, marketteki adam olabilir, fatura öderken o sıradaki insan olabilir. Artık insanların cebinde ne var? İnsanlar silah mı taşıyor, bıçak mı taşıyor? Bir şey söylersem haksızlığa uğradınız diyelim. Bu haksızlığa karşı çıkarsam beni vurur mu diye düşünüyor ya. Nasıl bir ülke olduk arkadaş, ben anlamıyorum yani. Bu korkunç şekilde kötü bir şey. Bu ekonomiden de çok daha kötü bir şey. Hani bırakın hani kimsenin bir şey olmasın. Dayılar diyor çıkar telefonunu göster. Tamam lan telefonumuz da olmasın. Ama bu çok büyük bir sıkıntı bak, gerçekten çok büyük. Yani bir insanın bu kadar kolay bir şekilde silah sahibi olamaması gerekiyor. Silahlarla şov yapamaması gerekiyor. Bunun da bir diğer sebebinin zaten diziler ve filmler olduğunu düşünüyorum da. Bilmem kaç sene bu ülkede en çok sevilen diziler ki hala öyle. Mafya dizileri vesaire oldu. Böyle insanların çıkmasına çok da şaşırmamak lazım. Yeri geldiğinde YouTuber'lar bir video yapıyor. İnsanları kötü özendiriyorsunuz falan filan diyorlar. Ha, insanlar o dizilere özenmiyor yani, değil mi? Görüyoruz işte ne olduğunu bak. Yan baktın diye yan masadaki insanı silah çekiyor. Neyse, umarım ebesinin şeyini tersten görmüştür. Emniyet amiri gerekeni yapmıştır.
Ortadaydı arkadaşlar. Ne doğru düzgün temizliği yapılmıştı, ne kliması vardı. İlanda yazan açıklamalarla zaten alakası yoktu. Fotoğraflar asla gerçeği yansıtmıyordu. Ama benim için iyi bir tecrübe olmuştu. Artık bu evlerin saatlik kiralanabildiğini de anlamıştım.
Öncelikle Meryem Can'a böyle bir video yaptığı için çok çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Benim de bu hayatta en çok gıcık kaptığım ve birçok problem yaşadığım sorunlardan bir tanesi de bu ev ilanları. Eve bakıyorum, inanılmaz fotoğraflar, inanılmaz açılar, inanılmaz temiz. Evi tutmaya gidiyorum, fotoğraflarla alakası bile yok. Bir de ben aylık ve yıllık olarak ev tutuyorum. Hani benimki böyle günlük kiralık evler bile değil. Günlük kiralık ev ilanlarındaki fotoğrafların zaten hiçbirisi benzer değil. 30 liraya, 40 liraya, 100 liraya ilan koyuyorlar. Eve gidiyorsun, ev harabe. Zaten Meryem Can da videosunda bunu gösteriyor. Mesela bu insanlarla alakalı neden bir işlem yapılmıyor? Bu çok ciddi bir suç olması gerekiyor. Atıyorum siz Ferrari satıyorum işte 100 bin liraya mesela Ferrari satıyorum diyorsunuz. Çok ucuz gelir değil mi size? Aa, 100 bin liraya Ferrari mi olur deyip hemen böyle ararsınız. Oraya gittiğinizi ve 100 bin liraya Ferrari değil de Tofaş sattığını düşünün o insanın mesela. Markaları örnek veriyorum, çok kafaya takmayın. Bu insanın ceza alması gerekmiyor mu teknik olarak? Sizi kandırdığı için, zamanınızı çaldığı için, bir sahtelik yaptığı için. Bu sonuç olarak bir dolandırıcılık. Ama yani herkes yapınca bu dolandırıcılık dolandırıcılık olmuyor mu bilmiyorum ama milyonlarca böyle ilan var. Milyonlarca. Hiçbir ev fotoğraflardaki gibi değil. Çözüm o kadar basit, o kadar basit ki. Bir tane kurum ve kuruluş kuracaksın bunlarla alakalı. Avrupa'nın birçok yerinde var bu arada bu. O yüzden arabaları şişiremiyorsun. O yüzden ev fiyatlarını vesaire gereksiz şişiremiyorsun. Yalan konuşamıyorsun. Çok ufak bir kuruluş kuracaksın. Bu tarz ilanları tespit edeceksin, arayacaksın, gideceksin. Ev öyle değilse eğer fotoğraflarda gösterildiği gibi. Çok ciddi söylüyorum, Evi bile adamın üzerinden alabilirsin. Ceza kesersin. Atıyorum 100 bin lira ceza dolandırıcılıktan. Ki dolandırıcılığın cezası çok büyük bu arada. O da ayrı bir konu. Bir daha mı yaptı? Bir daha 100 bin lira ceza. Ya zaten bir daha yapmasına gerek yok. Bir kere bu cezayı kes bu insana. Emin ol bunu yapmaya cesaret bile edemez. Bırak cesaret etmeyi, <laughs> muhtemelen bir daha ilan vermez bile. Aklı başına gelsin. İnsanları kandırmak bu kadar kolay mı ya? Bir de siz bu insanlara karşı hakkınızı arayın. Benim kuzenim bir kere yaptı. Bayağı bir sinirlenmişti. Bir haftalık bir tatile gitmişti. Böyle işte ucuza bir ev buldu. Fotoğraflar falan çok güzeldi. Ben dedim kuzenime, kanka dedim bak bunlara inanma, bunlar yalan dedim. Kuzenim yok kanka adam çağırıyor, buyur gel eve bak falan vesaire diyor dedi. Dedim tamam git bak kendin göreceksin zaten. Harabe gibi hamam böceği olan ev gösterdi. Kuzenim hakkını arayınca da adam şey demiş ya o ev o fiyata olur mu? Kuzen de işte o zaman neden bu fiyat yazdın? Evet neden fotoğraflar orijinal dedin deyince birbirine girmişler. Bir de bunlar böyle çete gibi bir şey yani, hani böyle 15-20 kişi toplanıyorlar. Yani bir tane Allah'ın garibanı olsa zaten bunu yapamaz. Ya bunlar bildiğim böyle emlak mafyacısı gibi bir şey yani, hani bir şey yapamayacağınızı biliyor. Siz hakkınızı aradığınızda böyle kavga çıkarmasını da çok iyi biliyorlar. İşte 15-20 kişi toplanıp belki sizi dövebileceklerini de biliyorlar. O yüzden zaten bu cesareti alıyorlar. Buna zaten halkın bir şey yapması gerekmiyor. Benim senin bir şey yapmam gerekmiyor. Bunun çok ciddi suç olması gerekiyor ve bir kere ceza kestiğinde bu sorun tamamen ortadan kalkacak. Bu kadar. Neyse işte konuşuyoruz öyle. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Söyleyecek başka bir şeyim yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.